Hadi bakalım. Geri basalım, yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanacak hazına durduramadı akıl. Neye tapalım, üstüne tükürecek gece sabahın, çünkü alkolü fazla içtiler. Eğlenip öldüler, aşka düştüler. Arandı bir şeyler, alındı meşgule tombala.
The Leisurist bu akşam Anıl Acar'ı müzisyen kimliğiyle Gazapizm'i konuk ediyor. Bugün beraber son albümü olan Bir Gün Her Şey ve Gazapizm'in kendisi hakkında konuşacağız. Hoş geldin Anıl, nasılsın?
Hoş bulduk, merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. İlk olarak biraz son albümden bahsetmek istiyorum ben. Özellikle son albümden senin bahsetmeni istiyorum. Hazırlık süreci nasıl geçti? Neden albümün çıkış parçası Bir Gün Her Şey? Neden klip gecenin sabahında çekildi? Gece sabahın, çok özür dilerim.
Neden bir gün her şey? Aslında ilk kafamda bu cümleyi kurduktan ve bunu insanlara yansıttıktan sonra geri dönüşleri çok negatif ve çok olumluydu. Ben anlayamadım bunu neden bu kadar. Genelde insanlar inanmıyorlardı böyle bir cümleye. İnançları yoktu buna. Ve bunun adına bir şarkı yaptım. İnsanları bir şeye inandırmanın zor olduğunu düşünüyorum. Neden klip parçası Gece Sabahı'nı seçtiysek daha sokak, daha hızlı bir giriş yapmak istedik aslında. Gece Sabah'ın, hatta albümün genel olarak Bir Gün Her Şey albümünün genel konsepti zaten İzmir'in sokaklarında yaşananlar. Uyuşturucu kullananları, fuhuş yapanlar, uyuşturucu satanlar, kavga edenler, eğlenenler, gülenler, müzik dinleyenler. Yani sokağa zaten sokağın içinde var olan şeyler bunlar. Biri de tribün. Bu şehrin en büyük özelliklerinden biri Göztepe ve Karşıyaka olarak birazcık ayrılması, aslında bütünleşmesi de aynı zamanda. Bunu değinmemek eksik kalırdı yani. Bunu değinmesem eksik kalacaktı o şarkıda bir şeyler. Ve yani Göztepe'siz Karşıyaka, Karşıyaka'sız Göztepe olamaz. Bu rekabettir zaten bunu ayakta tutan. Bunun dinamiği bu rekabetten gelir yani. Ve sokakta holiganlar var.
Kavga ederler yeri geldiğinde. Bunlar bu arada agresif olmaları, olumsuz olmaları anlamına gelmiyor yani. Ama sokağın dinamiklerinden biri de türbündür, holiganlıktır yani. Buna da değinmek istedim. Tek taraflı değinmek de istemedim buna yani. Göztepe varsa Karşıyaka'da var. Karşıyaka varsa Göztepe'de var. İki tarafta var yani.
Peki albüm kapağındaki resimlerin sembolize ettiği şeyler neler? Mesela biz başta seni görüyoruz, çay var önünde. Kapakta çay bitmiş, sen gitmişsin. Dart var, tablo var. Bunlar ne demek?
Şimdi kahvehane kültürü insanların genelde aslında beklemek üzerine vakit harcadığı bir yer. Ve orada insanlar bekliyorlar yani. Bir gün her şey çok güzel olacak. İnsanlar bunu bekliyor. O beklemeyi bu şekilde sembol etmek istedik aslında. Çay. Evet, bir kahvehane ama arkada bir altın varaklı bir tablo var. Tezatlıklar, araflar. Sokakta da böyle yani.
Gece Sabah'ın klibini sen yayınlar yayınlamaz çok büyük bir ilgi görüldü. Çok fazla izlenme rekoru kırmaya yoluna girdi. Onunla ilgili, kliple ilgili sormak istediğim birkaç soru var. Çekim süreci nasıl gelişti? Oradaki görselleri sen mi seçtin? Hepsi senin fikrin miydi? Yoksa dışarıdan fikirler mi aldın? En keyif aldığın sahne hangisi oldu? Bu çok zor oldu abi, burada çok zorlandık dediğin neler oldu?
Zaten ben o şarkıyı Alsancak'ta yaşadığım dönemlerde yazdım ve gerçekten yazdığım her şey real olarak gördüğüm konulardı. Hepsini ben sokakta bizzat tanıklık ettim, bizzat yaşadım, bizzat şahit oldum. Aslında klipte hangi sahneleri kullanacağımıza dair çok düşünmedik. Zaten belliydi. Bunun üzerine Tarık Can İkinci ile birlikte oturup senaryosunu yazdık. Hop Production'la birlikte bir araya geldik ve bu klip çekmek istediğimizi söyledik. Onlar da çok heveslilerdi bu işe. Yaman Umut Bilir arkadaşımız da yönetmenliğini yaptı. Çok güzel bir iş çıkardık. Benim içime çok sindi. Aslında kafamda oluşan klip tam olarak zaten buydu yani. Farklı farklı bir sürü olayı bir arada toparladık ama biraz yoğun bir klip oldu. Yüzeysel bir şekilde bir kere izlenilip geçilebilecek bir klip kesinlikle değil. Bir kere de anlaşılmasını zaten kesinlikle beklemiyoruz. Öyle. Siz nasıl buldunuz klibi?
Ben tam olarak yaptığın müzik gibi buldum. Çok dolu. Ve bazı yerlerde o kadar dolu ki yanlış anlaşılmaya çok müsait. Mesela bu kadar kadın figürünün işlenmesini açıkçası ben çok cinsiyetçi buldum. Sürekli dans eden kadınlar görmek beni biraz rahatsız etti. Tek eleştirmem gerekirse eğer olumsuz bir şekilde bunu söyleyebilirim.
Yani bunu klipte gördüğün için mi rahatsız oldun?
Evet.
Normalde görmüyor musun bunu gerçek hayatta mesela?
Görüyorum fakat bu kadar medyada görmekten ben hoşlanmıyorum.
Neden?
Objeleştirilmesine karşıyım kadının.
Ama zaten var. Yani gerçekten var bu. Olan bir şeyi gösteriyorum ben. Ayrıca mesela objeleştirmek de değil. Aslında olayda dramatik bir konu var. Yani evet, bir dansöz var. Bir pavyonda dans ediyor. Karşısında bir adam ona bakarak rakı içiyor ve tek başına oturmuş mekanda.
Süreç böyle devam ederken aslında sahnede birden sonra adam kalkıp ayağa dansözün kolundan tutuyor ve götürmek istiyor onu oradan. Ancak buna yani yaklaşık uzun bir süre önünde dans ettiği adama karşı tepki gösteriyor. Suratına tükürüyor adamın. İstismara karşı bir tepkidir yani buradaki. Objeleştirmek değil. Zaten gerçekten şu anda pavyonlarda kadınlar dansöz olarak dans ediyorlar yani. Ama bunu istismar alıp yani işinin dışına çıkartmak, kadını oradan alıp başka bir ortama götürmek istemek bunu aslında bizim buna gösterdiğimiz bir tepkiydi. Yani o senin de rahatsız olduğun objeleştirmeye biz de rahatsızız ve bunu dile getirmeye çalıştık aslında orada yani.
İronik bir şekilde göstermek istedim yani.
Evet.
İşte ben ilk izlediğimde, ilk iki izlediğimde bunu anlamadım. Adamın kadının kolundan tuttuğunu vesaire. Ondan sonra bir arkadaşımla izlediğimde durdura durdura yavaş yavaş baktığımda bunu görebildim. Onu demeye çalıştım. Çok dolu olduğu için bazı noktaları gözden kaçıyor. Yani yapabileceğim tek eleştiri bu olur ona dair.
Bu benim sorumluluğum <laughs> değil o zaman yani.
Tabii ki. Tabii. Ya ben sadece kendi fikrimi söylemek istedim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Üçüncü olarak müzik yaparken motivasyonun ne oluyor? Yani sen ne yaşıyorsun da eline kalem alman gerekiyor.
Benim motivasyonumu sokak sağlıyor yani. Direkt sokaktan besleniyorum. Sokakta direkt bizzat gördüğüm şeyi anlatmak istiyorum. Bunu yüzeysel değil, daha derin bir şekilde anlatmak istiyorum ama. Biraz daha sanatsal bir cila eklemek istiyorum üzerine yani.
Müziklerin hepsini Argo İzmir stüdyosunda yapıyorsun.
Evet.
Argo İzmir nasıl hayata geçti?
Argo İzmir nasıl hayata geçti? Aslında zaten biz kalabalık bir gruptuk ve müzik yapıyorduk hep beraber. İyi müzik yapabileceğimiz bir alanımız yoktu ve buna ihtiyacımız vardı. Suyu açmaya karar verdik hep birlikte. Güzel bir suyu açtık kendimize. Sonra çalışmalarımızı orada icra etmeye başladık. Ateş Berker Öngören'le tanıştık sonra. Kendisi çok iyi bir müzik prodüktörüdür. İstanbul'da uzun zaman çalışmış. Ancak şu anda bizimle çalışıyor İzmir'de. Bu stüdyo bizim için iyi oldu. İyi olmasının sebebi merkezi bir yerdeyiz. Olayların, sokağın tam ortasındayız.
Bir nevi gözlem kulesi gibi.
Evet, mesela bir gün yürüyoruz Ateş'le. Yunus diye bir arkadaş sokakta cura çalıyor ve bir amfiye bağlamış onu. Çok beğendik. Gittik konuştuk kendisiyle. Dedik stüdyomuz var. Gelir misin? Beraber bir şey yapalım falan. Şimdi yeni albümde, akustik albümde mesela bir parçayı bize vokal yaptı. Bazı parçalarda cura çaldı. İşte sokakta beslenmek bu aslında yani. Ve stüdyonun da Alsancak'ta olması bizim için çok iyi oldu. Çünkü zaten genelde burada vakit geçiriyorduk. Ve merkezi bir yer. Böyle.
Bazı sosyal mecralarda senin hakkında şöyle bir yorum gördüm ben. Eleştiriye tahammülü olmayan egoist müzisyen. Sen kendini bu konuda nasıl tanımlıyorsun ve kendini eleştiriyorsundur diye düşünüyorum muhakkak. En büyük
Eleştiriye tahammülü olmayan değil de eleştiri yapamayana tahammülü olmayan daha doğru bir tabir olurmuş yani. Yanlış yorum yapmış bence.
Eleştiri ile saldırı arasındaki farkları anlatayım. Yani yaptığım bir müziğin bir kısmını beğenmeyebilirsin. Bu olmamış diyebilirsin. Bundan hoşlanmadım diyebilirsin. Bunu söylemene karşıyım diyebilirsin. Bunda bir sorun yok. Bu eleştiri. Ve bunları ben her zaman kabul ediyorum. Aksine zaten beni besleyen şey de bu yani. Kale de alıyorum bunları. Ama hadi lan oradan tavrındaki bir eleştiri, eleştiri değildir yani. Saldırıdır bu. Direkt kasıttır yani. Ben buna karşı biraz agresif davranıyor olabilirim insanlara karşı. Ve bunun değiştiğine de inanmıyorum yani. Bu devam edecek böyle. Bana saldırmasınlar. Bana sadece eleştiri yapsınlar. Gerçekten ihtiyacım da var buna yani. Bunda bir problem yok.
Peki kendine yaptığın en büyük eleştiri ne?
Kendime yaptığım en büyük eleştiri, şimdi hayatta kalmamız için paraya ihtiyacımız var. Kesinlikle. Bazen çok nadir de olsa abi bunu yazmayayım ya, bunu kim dinleyecek olayına giriyorum ve bu beni çok rahatsız ediyor sonrasında. İnsanların beni dinleyip dinlememesinin aslında hiçbir önemi yoktu ben bu işe başladığım zaman. Genel olarak hala yok. Ama hayat kaygısı beni bazen buna ittiği zaman kendimden çok rahatsız oluyorum bu konuda yani. Olabildiğince de bunu yapmıyorum zaten. Bu tutar. Bunu söyleyeyim. Bu daha çok popüler. Ben bu zaten yıllarca bunu yapan adamlarla karşı tepki gösterdim. Bunu yapan adamlara karşı söylemlerde bulundum. Bazen hayat kaygısı beni buraya itmeye yaklaştığı anda kendimden çok uyuz oluyorum yani. En büyük eleştirim de bu.
O eleştiri sanırım ramak kala yapılan bir eleştiri biraz.
Efendim?
Ramak kala bir şeylere ramak kala yapılıyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. İnsanların beğenisini toplamak için hala bir şey yapmıyorsun. Ama o sınıra yaklaştığında dur diyorsun kendine.
Evet.
Senin de bu eleştirin bu yönde, doğru anlamış mıyım?
Çünkü yani hayat insanları hep istemediği şeylere itiyor yani. Bunun önüne geçemiyorsun yani. Çünkü insanlar suç işliyor. Kimse suç işlemek istemiyordur bence. Bunlar hep hayat kaygısıyla. İnsanlar kavga ediyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Bu insanların hayat tarafından itildiği bir alan yani. Müzikte de aslında ben tam olarak istemediğim bir şeyi istenildiği için yaptığımı hissettiğim anda suçlu hissediyorum kendimi yani. Yapmıyorum bunu ama. Yapmamaya çalışıyorum yani olabildiğince.
Peki hayran kitleni nasıl tanımlarsın? Kim bu seni dinleyenler?
Hayran kitlemi nasıl tanımlarım? Ben bir fotoğraf gördüm. Çöp arabası. Sırtında taşıyan genç bir çocuk. Ve çöp arabasının üstüne gazapizm yazmış. Bu fotoğrafı bize yollamış. Ben bunu gördüğümde çok duygulandım bu arada. Ama ben şey de görüyorum yani. Çok lüks bir arabada son ses benim şarkımı dinleyerek bana video atan insanları da görüyorum. Toplumun dinamiğini oluşturan her kesimden insanın dinlediğine eminim beni. Ama daha çok söyleyecek sözü olan, derdi olan, sıkıntısı olan, rengi olan insanların beni dinlediğine eminim.
Asi, agresif insanların, aynı zamanda duygusal insanların da beni dinlediğine eminim. Bir yerlerden bir bağ kurduk. Mutluyuz da birlikte yani. Daha da geniş kitlelere ulaşacağımı düşünüyorum. Ama bu yine dediğim gibi önemli değil. Sadece bizim gibi düşünen, bizim gibi hayata bakan insanların bizden haberdar olmasını istiyorum. Yani benim derdim popüler olmak değil. Aynı fikre sahip olduğum insanlarla bir arada olmak yani. Konserde, imza günlerinde, sokakta buluşmak yani.
Gazapizm sokaktır. Peki sence sokak nedir? Sokak kimdir? Sokağın bir kimliği var mıdır? Senin sokağın nedir?
Benim sözlerim duvarlara yazılmaya başladı şarkılarımdaki. Sonra bu birden çok hızlı bir şekilde artmaya başladı. Sürekli bize sokaklara yazılan sözlerimin fotoğrafları gelmeye başladı. Ve bizim çocuklar bunları paylaşmaya başladılar sayfadan. Sürekli artık sokaklara sözlerimin yazıldığını fark edince genel olarak kitlem, sonra gazapizm sokaktır diye bir slogan üremeye başladı onlar tarafından. Bizim de hoşumuza gitti. Evet, gerçekten sokaktan besleniyoruz. Sokakta vakit geçiriyoruz. Sokakta eğleniyoruz. Sokakta üzülüyoruz. Her şeyi sokakta yapıyorken müziğimizin de bu şekilde adlandırılmasından memnun olduk. Ben sadece benim kendime yüklediğim misyon sokakta olup biteni aktarmak yani. Aracı olmak. Yani yoksa sokak benim kontrol edebileceğim zaten bir şey değil. Kontrol edebileceğim bir şey olmasına rağmen hayal kurmam da biraz abes olur. Hayalimde bir sokak yok yani. Olduğu gibi seviyorum zaten sokağı.
Son olarak gelecek projelerden biraz bahsetmek ister misin? Bizi neler bekliyor?
Şimdi yeni bir albüm yapıyorum. Akustik bir albüm yapıyorum. Bütün enstrümanların canlı bir şekilde çalındığı. Onun üzerinde çalışıyoruz. Onun dışında bir klip projemiz daha var yeni. Yakın zamanda bunları gün yüzüne çıkarmayı planlıyoruz inşallah.
Heyecanla bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu akşam Gazapizm'le beraberdik. Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim. Eyvallah.
Tekrar görüşmek üzere.
Hadi bakalım. Geri basalım, yok hiçbir kazanan müzikten tek düze yaşanacak hazına durduramadı akıl. Neye tapalım, üstüne tükürecek gece sabahın, çünkü alkolü fazla içtiler. Eğlenip öldüler, aşka düştüler. Arandı bir şeyler, alındı meşgule, tombala poker çizik nasıl meşgale. Bir de İzmir'i yüksekten izlerken havai fişekler, meşale siren. Park etmiş araçlar, radyoda tilbe.